Öldükten sonra işine iade edilen insan sayısı on sekiz. Darbe nerede? Mahmut Konuk'un darbeyle ilişkisi, iltisakı nerede? Yalanınız bas. Bütün hayatları yalan. Bu yalan üzerine kurulu zulüm ve zorbalık düzeninde işçiler greve gidemiyor. Emekçiler yoksulluktan inim inim inliyor, isyan edemiyor, intihar ediyorlar. Nüfusun yüzde elli altısı açlık gre- <coughs> açlık sınırının altında. kırk yedi milyon insan açlık sınırının altında yaşıyor. Ama bir kesimin bir eli yağda, bir eli balda. Ve bunlar iktidarlarını devam ettirmek için yeni bir savaş arıyorlar. Habire oraya savaş, buraya savaş. İşte e, P K K'yi bitirdik, bilmem kimi bitirdik, şunu bitirdik, bunu bitirdik diyorlar. Kimyasal silah kullandıkları iddiası gündeme geldiğinde de bu iddia araştırılmalıdır diyen bilim insanlarını tutukluyorlar. Şebnem Korur Fincancı bir bilim insanı onuruyla konuştuğu için tutukladılar. Haberleri yapan Kürt gazeteciler her gün tutuklanıyor. En son yirmi dokuz Ekim'de on dokuz tanesi tutuklandı Kürt gazeteciler. Ve son dört gündür